Yenilgi. Yenilgim. Yalnızlığım ve kimsesizliğim. Binlerce yengiden de bana değerli olan sen. Dünyadaki tüm parlak başarılardan sensin yüreğime yakın olanı. Yenilgi. Yenilgim. Baş kaldırım. Ve de benim kendimle tanışmam. Sayen nedir ki hala ben ayağa yere basan ve solmuş defterler peşinde koşmayan biri olduğumun bilincindeyim. Ve sende yalnızlığımı buldum. Ve de herkesten uzak. Ve de gururlu olmayı. Yenilgi. Yenilgim. Benim parlak kılıcım ve de kalkanım. Gözlerinde okudum tahta arayanın kendi kendisinin kuluna dönüştüğünü. Ve bir kimsenin derinliklerindeki esasını anlayabilmemiz için onun gücünü söndürmemiz gerektiğini. Ve ancak böylesine olgunlaştıktan sonradır ki bir meyvenin tadına varılabildiğini. Yenilgi. Yenilgim. Benim sözünü sakınmaz yol arkadaşım. Şarkımı, bağrışmalarımı, sessizliklerimi hep duyacaksın. Ve senden başka hiç kimse bana söz etmeyecek. Kanat çırpınmalarından ve deniz kabarmalarından ve de geceleri yanan dağlardan. Ve sen tek başına ruhumun sarp ve kayalık yollarından tırmanacaksın. Yenilgi. Yenilgim benim ölmez cesaretim. Sen ve ben fırtına da birlikte güleceğiz. Ve biz ikimiz derin mezarlar kazacağız içimizde ölmekte olanlara. Ve tutunacağız tüm gücümüzde güneşin karşısında. Ve de tehlikeli olacağız.